Herkese merhaba. Z Dergi kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberi Mahassine ve Cenk'le ilgili. Sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Ünlü oyuncu Mahassine Merabet yakın zamanda birçok takipçisini şaşırtan bir haber. Duygusal bir açıklama yapan Merabet, çocuk beklediğini açıkladı. Ancak onu en çok şaşırtan şey, son boşanmasının nedeni olan hamilelik haberiydi. Sana gerçeği söylemeye karar verdim çünkü bunun doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Mahassine yazısına duygusal ama kararlı bir şekilde başladı. Çocuk bekliyorum. Ve bu haber sevindirici olsa da, benim için çok karmaşık bir süreç oldu. Bana hem duygusal hem de kişisel olarak. Varlığıyla tanınan aktris. Televizyon ve sinema, hamilelik haberinin bir evliliğin sona ermesine neden olan etkenlerden. Hamilelik güzel bir şeydir. Ama kendimi içinde bulduğum şartlar hiç de kolay değildi. Çok fazla fark vardı ve çift olarak üstesinden gelemeyeceğimiz zorluklar diye itiraf etti. Sonunda şu sonuca vardık. İkimiz için de ayrılmanın daha iyi olacağını düşündüm. Mahassine, röportaj boyunca şunları söyledi. Bebek beklediğini öğrendiğinde hayatının nasıl tamamen değiştiğini anlattı. Başlangıçta şok oldu. Planlamadığım bir şeydi ama hamilelik bana bunları görmemi sağladı. Olaylara farklı bir açıdan bakalım. Hayatın insana umulmadık zorluklar çıkardığını fark ettim. Ve uyum sağlamayı öğrenmek sürecin bir parçasıdır. Ayrılık zor olsa da oyuncu ailesinden ve yakın dostlarından gördüğü destekten dolayı minnettar olduğunu vurguladı. Bunun benim için kolay olmadığını biliyorum. Ancak yanımda beni destekleyen insanlar olduğunu da biliyorum. Beni seviyorlar ve destekliyorlar. Hamilelik bana ileriye doğru hareket etme ve düşünme gücü verdi. Gelecek, dedi kararlı bir bakışla. Mahassine ayrıca kin beslemediğini de açıkladı. Eski partnere doğru. Bazen ilişkiler yolunda gitmez ve bu sorun değil. En önemlisi artık kendi refahıma ve oğlumun refahına odaklanmış durumdayım diye açıkladı. Önceliğim hem fiziksel hem de ruhsal olarak iyi olmak, bebeğime en iyisini vermek.
Her zaman olumlu tavrı ve zorluklarla başa çıkma yeteneğiyle tanınan oyuncu, hayatının bu yeni bölümüne hazır olduğunu açıkça belirtti. Kolay olmayacağını biliyorum. Ama aynı zamanda anneliğin inanılmaz derecede güçlü bir şey olduğunu da biliyorum. Bu beni heyecanlandırıyor. Yeni aşama ve gelecek her şey için diye ekledi. Mahassine ayrıca minnettarlığını dile getirdi. Kariyeri boyunca ve şimdi bu konuda onu destekleyen takipçileri. Hayatımda çok kişisel bir an. Bana destek mesajları gönderen herkese teşekkür ederim. Bu kadar çok insanın benim yanımda olduğunu bilmek benim için ne kadar önemli olduğunu anlatamam. Minnettar bir gülümsemeyle söyledi. Bu açıklama büyük yankı uyandırdı. Sosyal medyada ve takipçilerinin çoğu H.